Big Blue Button. Değerli izleyenler, bu video daha önceki dönemlerde kullanmış olduğumuz Adobe Connect ve Google Meet ile benzer özellikler içeren Big Blue Button platformunu anlatmak için hazırlanmıştır. Sanal sınıf uygulamasında Big Blue Button kullanmak için herhangi bir yan uygulamaya ihtiyaç yoktur. Bilgisayarımızda bulunan herhangi bir web tarayıcısından Giresun Üniversitesi Uzaktan Eğitim platformuna giriş yaparız. Big Blue Button ile sanal sınıf açmak için herhangi bir dersi seçiyorum. Düzenlemeyi aç butonunu aktif hale getirdikten sonra sanal sınıf eklemek istediğim haftaya giriyorum. Yeni bir etkinlik ya da kaynak ekle butonu ile etkinlikler listesine ulaşıyorum. Burada beşinci sırada bulunan Big Blue Button düğmesini tıklayıp ekleyerek ayarlar ekranına ulaşıyorum. Bu bölümde önemli vurgulamak gerekirse dersimize sanal sınıf eklemek için sadece sanal sınıf adını yazmamız yeterli olacaktır. Ancak burada diğer ayarlar da sizin için anlatılacaktır. Ayarlar. Sınıf tipi hem ders hem de kayıt yapma özelliğine sahip olarak default olarak seçili gelir. Bu bölümde sadece ders yapma ya da sadece kayıt yapma seçeneklerini seçebilirsiniz. Daha fazla göster butonuna tıklayarak sanal sınıfımızın linkinin altına bir açıklama ekleyebilirsiniz. Açıklamayı derste göstermek için ders sayfasında açıklama göster butonunu tıklayacağız. Aktivite Room seçeneklerinden bir hoş geldin mesajı belirleyebilir, İzleyicilerin moderatör katılana kadar beklemek zorunda kalmasını sağlayabilirsiniz. Katılımcılar bölümü default olarak tüm katılımcıların derse girmesine izin verir. Bu bölümde bir grup ya da bir bölüm ayarlayabilirsiniz. Etkinlik takvimi bölümünde linkin başlangıç ve bitiş saatlerini belirleyebilirsiniz. Böylelikle bitiş saatinden itibaren toplantıya giriş sağlanamayacak. Erişilebilirliği daha önceki uygulamalardaki gibi kısıtlayabilirsiniz. Etkinlik tamamlama seçeneği olan öğrencilerimizin elle işaretlediği etkinlik tamamlandı bölümünün ne zaman aktif hale geleceğini ayarlayabilirsiniz. Bu ayarları gerçekleştirmeden de sadece ders adı yazarak da sanal sınıf oluşturabilir, derse girebilirsiniz. Kaydet ve derse dön butonundan sonra ekranımıza ders bir isminde bir sanal sınıf linki düşecektir. Ders ekranında oluşan sanal sınıf linkini tıklıyoruz. Burada oturuma katıl butonu ile sanal sınıfa giriş yapıyoruz. Dikkatimizi çeken Recordings bölümü, oturumlarımızı kaydettiğimizde kayıtlarımız bu başlığın altına otomatik olarak düşecektir. Oturuma katıl dediğimizde Big Blue Button için mikrofon ayarlarının yapılacağı bir ekran karşımıza gelir.
Bu bölümde toplantıya nasıl katılacağımızı seçeriz. Biz eğitmenler olarak mikrofonlu katılmayı seçiyoruz. Ardından mikrofonumuzun verimli çalışıp çalışmadığını belirten bir yankı testi yapılacaktır. Bu testte kendi sesinizi duyuyorsanız evet tıklayın.
You are currently the only person in this conference.
Ve Big Blue Button default ayarları ve kendi sunumuyla karşımıza gelecektir. İlerleyen bölümlerde dersi nasıl işleyeceğimizi ayrıntılı olarak anlatacağız. Ama bilmemiz gereken en önemli özelliklerden birisi kayda başla butonu. Bir diğeri ise kameramızın aktif hale gelmesi. Burada bulunan kalite özellikleri bilgisayarımızın hızı ile alakalıdır. Bilgisayarımızın hızından yeterince eminsek yüksek kalitede video kaydını başlatabiliriz. Paylaşımı başlat dediğimde toplantıya katılan tüm katılımcılar kameramın görüntüsünü ekranında göreceklerdir. Kayda başla butonuna basarak videomuzun öğrenciler tarafından daha sonra izlenmesini sağlayabiliriz. Toplantının herhangi bir bölümünde kaydı durdurabilir, İstediğimiz zaman kayda devam edebiliriz. Ders anlatımında kullanacağımız özelliklerden bir tanesi ekranda bulunan Default Slide'ın altındaki Slide bir düğmesidir. Sağ tarafa doğru oku tıklayarak sonraki slide'a geçiş yaparız. Burada karşımıza bir beyaz tahta uygulaması gelir. Bilgisayarlarınıza bağlayacağınız touchpad'ler ya da dokunmatik mouse'lar ya da kalem mouse'lar bu bölümde aktif ve kullanılır haldedir. El işaretinin bulunduğu bölümden araçlardan kullanmak istediğiniz nesneleri seçip beyaz tahtayı aktif hale getirebilirsiniz. Buradaki araçlardan renkleri, noktanın büyüklüklerini, kalem seçeneklerini silmeyi, bir geri almayı ya da birçok kullanıcının bizimle birlikte beyaz tahtayı kullanmasını sağlayabiliriz. Yani öğrencilerimiz tahtaya çizdiğimiz bir nesnenin içine kendi ekranlarını kullanarak da aktif bir şekilde yazı yazabilirler, çizim yapabilirler. Öğrencilerimiz derse katıldıkça sol tarafta bulunan kullanıcılar listesinin altına katılım isimleri düşecektir. Beyaz tahta uygulamasında sağ altta bulunan çoklu kullanıcı modunu açtığınızda biz ekranda bir işaret, bir çizim yaparken öğrencilerimiz de yine bizimle birlikte ekranı aktif şekilde kullanabileceklerdir. Kullandığınız beyaz tahtaları temizlemek zorunda kalmadan bir sonraki sayfaya geçerek yeni tahtalar kullanabilir, öğrencilerinizin kullanımına açabilirsiniz.
Kullanıcılar listesinde öğrencilerimizin üzerinde tıklayarak özel mesaj yazabilir, sunum yetkisi verebilir, moderatör yapabilir, toplantıdan çıkarabiliriz. Bu özellikler proje derslerinde, yüksek lisans ve doktora derslerinde faydalı olacaktır. Sol üst köşede bulunan genel sohbet bölümünde kullanıcıların tümünün yazdığı mesajlar bulunmaktadır. Ders anlatımında kullanmak üzere kameranın hemen sağında bulunan ekranımı paylaş bölümünü tıklayabiliriz. Burada ekranımızın tamamını, herhangi bir uygulamayı ya da Google Chrome sekmesini paylaşabiliriz. Ekranımızın tamamı masaüstü ile birlikte bütün uygulamaları gösterecektir. Uygulama penceresi sadece açtığımız uygulamayı, Chrome sekmesi ise tek bir sekme ekranını paylaşmayı sağlayacaktır. Ekranımın tamamını paylaştığımda şu an ekranımda bulunan her nesne ve her ekran karşı tarafa, bütün kullanıcılara sunum halinde ulaştırılacaktır. Paylaşımı durdur seçeneğiyle ekran paylaşmayı iptal edebiliriz. Diğer seçenekleri de görmek için uygulama penceresi kısmını seçip Adobe Acrobat Reader'ı aktif hale getiriyorum. Paylaş bölümüne geldiğimde sadece Acrobat Reader ekranı karşı tarafın ekranında sunum olarak görünecektir. Paylaşımı durdurduktan sonra bir diğer seçenek olan Chrome sekmesini seçiyorum. Ders bir isimli e-ders sayfasını paylaştığımda bu sayfada açtığım bütün özellikler, YouTube sayfası, içerikler, Google ya da bütün sayfalar karşı tarafa tek bir ekran olarak gösterilecektir. İhtiyaç duyacağımız bir diğer özellik de sunum yükleme özelliği. Big Blue Button'ın sunum yüklemesi için dosyalarınızın P D F formatında hazırlanmış olması gerekir. Göz at diyerek bilgisayarımızdan bir P D F dosyası seçip sisteme yükleyebilir. Yüklendikten sonra ekran paylaşımı yapabiliriz. Dosyayı seçtikten sonra yukarıda bulunan yükle butonuna bastığımızda ekranımıza yüklenecektir. Ayrıca bir diğer özellik de katılımcıların bu dosyayı indirmesini aktif ya da pasif hale getirebiliriz. Bu seçeneği işaretlediğimizde kullanıcılar bu sunumu bilgisayarlarına indirebilecektir. Yükle butonuna bastığımızda dosya dönüştürülerek Big Blue Button sunumu halinde kullanıcılara sunulacaktır. P D F dosyamızı sisteme yükledikten sonra bütün kullanıcılara aktif şekilde gösterilen sunum karşımıza gelir. Sonraki slide butonunu tıklayarak sayfalar arası geçiş yapabiliriz.
Büyütebilir, küçültebiliriz, ekrana sığdırabiliriz ya da tam ekran yapabiliriz. Bu özellikler ile sunumumuzu aktif bir şekilde kullanabiliriz. Bir önceki ekranda anlattığımız özellik kullanıcıların sunumun orijinalini indirmesini aktif hale getirmiştir. Böylelikle orijinal sunumu indir butonu çalışacak ve kullanıcıların indirmesini sağlayacak. Sol tarafta kullanıcıların yanında bulunan ayar simgesi tüm kullanıcıların durumlarını, mikrofonlarının susturulmasını ve yoklama almak üzere kullanıcı adlarının kaydedilmesini sağlayacak. Böylelikle dersinize katılan öğrencileri kaydedip yoklamanızı alabilirsiniz. Big Blue Button'ın bir diğer özelliği de ders esnasında eylemler butonunu tıklayarak harici bir video paylaşmayı aktif hale getirmesidir. Video U R L'sini örnek olarak gösteriyorum. U R L'yi kopyalayıp bu bölüme yapıştırdığımızda sunum ekranımızda U R L'sini paylaştığımız video karşımıza gelecektir. Sesli bir şekilde kullanıcılara videonun tamamı aktarılmış olacaktır. Ekranda paylaştığımız harici videoyu durdurmak için eylemler menüsünden harici video paylaşımını durdur seçeneğini seçiyorum. Ekranınıza yeni bir sunum paylaşabilir ve bir anket başlatabilirsiniz. Anket başlatı tıklattığınızda kullanıcılara sunacağınız seçenekler karşımıza gelir ve anketi başlatarak online olarak kullanıcıların işaretlemesini sağlayabilirsiniz. Özetle beyaz tahta kullanabilir, öğrencilerle birlikte beyaz tahtayı aktif hale getirebilirsiniz. Sunum yükleyip sunumun indirilebilmesini sağlayabilirsiniz. Kameranızı paylaşabilirsiniz. Masaüstünüzü, herhangi bir programı ya da herhangi bir sekmeyi paylaşabilirsiniz. Kullanıcıların tamamının mikrofon ve kameralarını aynı anda susturabilir, herhangi birini moderatör yapabilir ve yetki verebilirsiniz. Sunumu öğrencilerinizle birlikte yapabilirsiniz. Sunum esnasında kaydı durdurup tekrar başlatabilirsiniz. Herhangi bir yan uygulama kullanmadan Big Blue Button'la internet tarayıcısı üzerinden dersinizi işleyip öğrencilerinize ulaştırabilirsiniz. Ders tamamlandığında sağ üst köşede bulunan seçenekler bölümünden oturumu sonlandırıp toplantıdan çıkabilirsiniz. Bir süre sonra videomuz işlenerek Recordings listesine eklenecektir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Başarılı ve sağlıklı bir dönem diliyoruz.